Merhabalar, ben klinik psikolog Nurbanu Perişan. Bugün sizlerle insan olmanın en temel becerilerinden biri hakkında konuşacağız. İletişim kurmak hakkında. İletişim kurmak için öncelikle sahip olmamız gereken temel becerilerden en önemlisi düşünmek. Önce düşüneceğiz, düşünceler üreteceğiz. Ondan sonra düşüncelerimizi sözcükler aracılığıyla, yani konuşma eylemi aracılığıyla karşı tarafa aktaracağız. Aktardığımız düşünceler, cümleler, sözcükler karşı tarafta bir anlam bulacak, yani anlaşılacak ve daha sonra aynı zihinsel süreçler karşı tarafın zihninde de gerçekleşecek ve karşı taraf bize cevap olarak başka sözcükler gönderecek. Böylece aslında iletişim kurulmuş olacak. Bu tür iletişimlerin kurulması için, yani bu temelde basit bir iletişim kurulabilmesi için dahi sahip olmamız gereken, geçmemiz gereken farklı farklı aşamalar var. Bugün biraz bu aşamalardan bahsedelim. Eğer siz günlük hayatınızda, ilişkilerinizde, iş hayatınızda, özel hayatınızda, aile içerisinde ilişki sorunları yaşıyorsanız bahsedeceğim aşamalarından birinde muhtemel ki sorun yaşıyor olduğunuzu söyleyebiliriz. İletişim için en temelde aklımızdan geçen düşüncelerin doğru sözcüklerle dışa vurulması gerekir. Yani siz aklınızdan geçen düşünceleri eğer tam onun karşıtı olan sözcüklerle dışa vurmuyorsanız bu karşı taraf tarafından yanlış anlaşılmaların yaşanmasına sebep olabilir ve neticesinde siz bir iletişim sorunu yaşayabilirsiniz. Genellikle kendinizi ben aslında öyle demek istememiştim, galiba yanlış anlaşıldım, aslında ben öyle düşünmüyordum, sen beni yanlış anlamışsın derken bulabilirsiniz. Dolayısıyla bununla ilgili elbette kelime dağarcığınızın yetersiz olması ya da doğru kelimeyi doğru düşüncenin karşısında kullanamıyor olmanız gibi sorunlarla ilişkili olabilir bu durum. Ancak eğer siz aklınızdan geçen düşünceleri doğru sözcüklerle dışa vurabiliyorsanız neticede siz kendinizi doğru ifade etmiş olursunuz. Elbette aynı şekilde iletişim kurarken bizler nasıl aklımızdan geçen düşünceleri doğru sözcüklerle ifade etmemiz gerekiyorsa aynı şekilde anlayan kişi için de duyduğu sözcüklerin onun zihninde e, sizinkinden bambaşka anlamları varsa bu da yine onun için e, bir iletişim sorununun yaşanmasına neden olabilir. Yani siz belki bir esprili dille bir şey anlatıyorsunuz ya da bazı benzetmeler kullanıyorsunuz. E, sözcükleri farklı şekilde yorumluyorsunuz ve anlatıyorsunuz. Ancak sizin ifade ettiğiniz şey karşı tarafta aynı anlama gelmiyorsa ya da onun kültüründe, onun dilinde, onun zihninde onun anlamları daha farklıysa olumlu ya da olumsuz olarak bu da yine sizin ilişki sorunu yaşamanıza neden olabilir. Dolayısıyla kimle ne tür ilişkiler kurduğunuza bakarak ya da karşınızdaki insanı E, yeterince tanımıyorsanız çok böyle riskli e, benzetmeler yapmadan ya da yeterince tanıyorsanız onun e, kendi jargonuna göre, onun kendi sözcük dağarcığına, kelimeleri kullanma biçimine göre siz de eğer ilişki kurarsanız onunla benzer şekilde iletişim sorununu minimuma indirmiş olacaksınız ve risk almamış olacaksınız. Elbette iletişim türleri kimle, hangi ortamda, ne şekilde yaptığınıza göre değişkenlik gösterecektir. Yani patronunuzla mı konuşuyorsunuz, çok yakın bir arkadaşınızla mı, aile üyenizden herhangi biriyle mi, sizden küçük kardeşinizle mi? Dolayısıyla tüm bunlara göre aslında vurgularınız, tonlamalarınız, kullandığınız sözcükler, üslubunuz, beden diliniz, bunların her bir şekil değiştirecektir. Dolayısıyla bazı iletişim sorunlarında bakıyoruz ki aslında kişi örneğin yakın bir arkadaşıyla kullanacağı beden dilini patronuyla kullandığında ya da e, annesiyle olan o işte şefkatli, yumuşak, e, sakin üslubu ya da o iletişim türünü e, çok daha mesafeli olduğu bir kişiden beklediğinde iletişim sorunlarının yaşanmasına aslında sebebiyet vermiş oluyor. Dolayısıyla kiminle nasıl ilişkiler kuruyorsak ya da kimden ne tür ilişkiler kurmasını bekliyorsak bize karşı, aslında önce onunla aramızdaki ilişkinin e, türünü, şeklini, mesafesini ve sınırlarını doğru belirlememiz gerekir. Eğer sizin onunla olan yakınlığınız ya da ondan beklentileriniz, aynı şekilde onun size karşı olan düşünceleri ve ilişki kurma şeklinde farklılık gösteriyorsa, dolayısıyla siz beklentinizi karşılayamamış olabilirsiniz. Yani onunla kurmak istediğiniz iletişimi ondan göremiyor olabilirsiniz ya da burada bir tezatlıklar, zıtlıklar yaşanıyor olabilir. Bu sebeple kiminle ne tür ilişkiler kurduğumuzla bağlantılı olarak iletişim kurmamız çok daha sağlıklı olacaktır. İletişimdeki en önemli faktörlerden bir tanesi de gerçeklik algımız. Eğer ilişkiyi başlatan, iletişimi başlatan ya da e, iletişimde muhatap olan kişi ikisinden herhangi bir ya da iletişimin herhangi bir aşamasında gerçek dışı bir yorumlama, anlamlama, bir çıkarımda bulunma gibi bir durum söz konusu olursa bu iletişimin oldukça baltalanmasına neden olur. Neden bahsediyorum? Şöyle ki siz aslında karşınızdaki insana bir şey söylemek istediniz. O bir varsayımda bulundu ve sizin söylediğinizden bambaşka anlamlar çıkarttı o konuşmanın içeriğinden. Ya da tam tersi, siz söylemek istediğinizden bambaşka cümlelerle, hani o videonun başındaki gibi bambaşka cümlelerle kendinizi ifade ettiniz ve böyle bir gerçek dışı algılamaya sebebiyet verildi. Bu tür durumlar, yani iletişim içerisinde yapılan varsayımlar, çıkarımlar, yorumlar, karşı tarafın aslında söylemlerinde bizim bu çıkarımımıza dair yeterince kanıt olmamasına rağmen kesin böyle demek istemiştir. Ben biliyorum, benim hakkımda böyle şeyler söyledi. Aslında da hani bunu demek istedi bana, böyle söylemedi ama ben böyle anladım, bunu demek istediğini biliyorum vesaire gibi ifadeler aslında bizim iletişimimizi oldukça etkileyen faktörlerden bir tanesi. Bu gibi durumlarda aslında ihtiyacımız olan şey karşı tarafın bize söylediğinin ötesinde anlamlar çıkartmamak. Elbette karşı taraf bir şey belki gerçekten de ima etmiş olabilir ama bu gibi durumlarda boşlukları biz dolduruyor oluyoruz aslında. Yani onun o esnada tam olarak ne söylemek istediğini yüzde yüz emin olamayız. Bu gibi durumlarda en aslında etkili olabilecek ya da en sağlıklı olabilecek şey, düşündüğümüz bir şey varsa belki bunu teyit etmek olabilir karşı taraftan. Ya da hani bana bunu mu demek istedin ya da bana bu durumda ne demek istedin ben tam anlayamadım gibi aslında hani o aklımızda soru işareti kalan kısımları karşı tarafın doldurmasını bekleyebiliriz. Böylece çok daha E, netice ne olursa olsun, yani bize gerçekten de kötü bir şey söylemek istese bile sağlıklı bir iletişim kurmuş oluruz. Çünkü onun ne demek istediğini tam olarak anlamış oluruz ve anladığımız şeye göre biz de tepkimizi ya da cevabımızı vermiş oluruz. Dolayısıyla iletişim hatalarına yer vermemiş oluruz. İletişimde en önemli başka faktörlerden bir tanesi de her iki tarafın empati becerisi, içgörüsü, kendini ifade etme becerisi ki bundan biraz bahsetmiş olduk. Ee, karşı tarafın ya da kendisinin hata yapma e, durumuna karşı anlayış göstermesi, hoşgörüsü gibi aslında kişilik özellikleri ya da beceriler devreye girebilir iletişim içerisinde. Çünkü eğer siz karşı tarafın işte yanlış bir kelime kullandığında, dili sürçtüğünde ya da hani e, bile isteye bir şey yaptı ve sonrasında özür diledi gibi durumlara karşı bir beceriniz yoksa, böyle konulara karşı açık değilseniz, anlayış göstermek istemiyorsanız ya da gösteremiyorsanız gibi durumlar söz konusuysa aslında iletişimde birçok açıdan sorun yaşanabilir. Dolayısıyla her birimizin de insan olarak bu becerileri birbirinden farklı olduğuna göre biz de farklı kişilerle farklı ilişkiler kurmuş oluyoruz. Dolayısıyla bazen seanslarda danışanlar e, ilişki sorunları yaşadığını, problemleri yaşadığını söyleyebiliyorlar. Özel ilişkilerinde ya da arkadaşlık, sosyal ilişkilerinde. Aslında baktığımız zaman durum çoğunlukla şöyle olabiliyor. Yani kişi tabii sosyal fobi vesaire gibi durumları tenzih ederek bunu söylüyorum. Yani patolojik boyutta ya da psikolojik sorunlar boyutunda bir şeylerin dışında kişi yaşadığı ilişki sorunlarında e, bir kişiyle yaşadığı ilişki sorununu genelleyip herkeste de böyle zaten benden kaynaklı olarak, yani kişiselleştirme yapıp ben kimseyle de sağlıklı ilişki kuramıyorum gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bu gibi durumlarda baktığımız zaman aslında kişi bir tür ilişkilerde çok iyi yürütürken bazı tür ilişkilerde sıkıntı yaşadığını görebiliyoruz. Bir, bazı tür insanlarla çok iyi anlaşırken bazı kişilik özellikleriyle iyi anlaşamadığını görebiliyoruz. Ya da işte az önce bahsettiğim empati, hoşgörü, hataya yer ayırma gibi e, becerilerinde sıkıntılar yaşayabildiğini görüyoruz. Ya da bu becerilerinde sorun yaşayan kişilerle ilişki kurmaya çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla anlaşıldığı üzere aslında hepsinden İletişim dediğimiz şey tek taraflı ya da sadece sizinle ilgili olan ya da sadece kimle bu tür sorunlar yaşıyorsanız onunla ilgili olan bir durum olduğunu söylemek yanlış olabilir. Bu her iki tarafla da ilgili ve az önce bahsettiğim birçok aşamanın herhangi birinde yaşadığınız bir sorunla da ilgili olabilir. Yani siz aslında çok iyi niyetli bir şekilde insanlarla iyi ilişkiler kurmaya çalışıyorken üslubunuzdan dolayı, tonlamalarınızdan, vurgularınızdan dolayı, e, kullandığınız, espri yapmaya çalışırken kullandığınız karşı tarafı rahatsız edebilecek sözcüklerden dolayı ya da kendinizin doğru net ifade edememekle ilgili, doğru sözcükleri seçememekle ilgili herhangi biriyle ilgili sorun yaşadığınızda bile belki iletişiminizin aslında hani iletişim sorunu olarak genellediğiniz şeyin temelinde sadece basit herhangi bir aşamada yaşadığınız bir sorun yatıyor olabilir ve bunu fark etmeniz sizin birçok açıdan iletişiminizi daha sağlıklı kurmanıza neden olabilir. Bu anlamda eğer tüm bunların ötesinde yaşadığınız iletişim sorunlarında herhangi bir özgüven sorunu, herhangi bir kaygı sorunu, herhangi bir sosyal fobiye dair böyle genel anlamda bir iletişim kurmakla ilgili bir durum söz konusuysa sizin için, altında kaygılarınız, korkularınız yatıyorsa bu aşamada çok daha derinlemesine bunların anlaşılması, çok daha hani hayatınızın geneline bakılması, bir terapi ortamında bunların ele alınması çok daha sağlıklı olur. Buraya kadarki bahsettiğim şeyler aslında çok daha gündelik hayatımızda herhangi biriyle iletişim kurarken dikkat etmemiz gereken iletişim faktörleriydi. Siz de umarım bu videoda kendi iletişim kurma şeklinizi, türünüzü tekrar gözden geçirmiş, bunları dinlerken aklınızdan birileriyle kurduğunuz ilişkiler geçmiş, iletişimler geçmiş ve yaşadığınız herhangi bir iletişim sorunu varsa nedenini fark etmiş olmuşsunuzdur umarım bu videoyu izlerken. Bugün sizlerle iletişim hakkında konuşmuş olduk. Bir başka gün psikoloji alanına dair bir başka konuyla ilgili görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.